E, şu son yıllara baktığınız zaman ikinci elin böyle bu kadar hızlı kabul görmesini hangi şartlara bağlıyorsunuz? Yani işte bizim yaşadığımız ekonomik işte satın alma gücü vesaire mi, yoksa jeneratif bir etki mi? Sizin oradaki yaklaşımınız nedir?
Evet, esasında hepsinin birleşimi. Ee, şimdi bir özel sektör, bir sermaye grubu durup dururken esasında ben bu işe gireceğim demez. Orada hani pazarın dinamikleri arasında e, yaratıcılığını da kullanarak bir boşluk olduğunu görür ve ben burada bir iş modeli geliştirmeye talibim der. Şimdi bunun oluşması için farklı bir takım sebep var. Yani bir tanesi farklı jenerasyonlar için farklı ele almak lazım bunu ama esasında tekrar kullanım alışkanlığı bizlerin yaşı, yani elli yaş üstü e, kitlelerde zaten olan bir davranıştı. Yani doksanlar sonrası ve ağırlıklı iki binler sonrası esasında Hı. hızlı tüketime geçtik. Dolayısıyla bunları bizlerin de hatırlayabilmesi için e, en önemli dönüşüm noktası pandemidir. Pandemide e, çok azıyla yaşayabilmeyi e, tekrar hatırladık. E, evdeki kapalı olduğumuz ortamdaki eşyalarımıza yeniden bir mana vermek, bunlarla ilgili bir şey yapma noktasına birlikte geldik.
Evet, evet.
Yeni jenerasyon diye baktığımızda da bir kere eğitim sistemlerinin içerisine soktuk bunları. Benim de parçası olduğum şekilde gençlere bu konuların önemini anlatıyoruz. Tekrar kullanma ekonomisini anlatıyoruz. E, o bilinç biraz onlarda gelişti. E, ve de diğer tarafta da hep birlikte çevrenin kısıtlarını gördük.
Değil mi?
Toplumların kısıtlarını gördük. Bu kısıtlar da bizi esasında tüketimi yeniden düşünmeye, bizler için manalı olan şeyleri tekrar ifade etmenin yöntemlerini bulmaya teşvik etti.